Hoş geldiniz. Bu haftaki misafirimiz Xiaomi Redmi Note 10. Müşteri şikayeti, cihaz kullanırken birden elindeyken çökmüş. Başka herhangi bir tepki alamamış. İçindeki verilerinin çok çok önemli olduğunu söyledi. Rica etti. Biz de elimizden geleni yaptık. Sevdiğim bir arıza. Başarı oranım %70'lerde. Onun için bu arızayı kayda almak istedim. Hep beraber izleyelim neler yapmışız. Her zamanki gibi entegre etrafında kendime çalışacak bir alan açıyorum. Entegrenin etrafındaki parçalara zarar vermeden, küçük parçaları uçurmadan, çizmeden kendime bir alan açıyorum. Oradan çalışmaya başlayacağım. Koruma sacını frezeyle kestim lokal olarak. Elimden geldiği kadar demir çapaklarını sıfıra indiriyorum, temizliyorum. Herhangi bir yerde kısa devre yapmasın diye. Tinerle temizledikten sonra soğuk havada vuruyorum. Şu an gördüğünüz altına bir spatula koyuyorum. Anakartı freze çizmesin diye. Çünkü orada damar damar yollar var. En ufak bir çizik yapabileceği en ufak bir temas büyük hasarlara yol açabilir. Bazen benim başıma geliyor, işte kamera çalışmıyor veya ona benzer sorunlar verebiliyor. Önümü temizledim. Sacı kaldırdım. Birazdan işlemciye müdahale edeceğim. Bu cihazda ufak bir talihsizlik oldu. Ben sacı keserken freze ufaktan işlemcinin ucunu kesti kenardan. Eyvah dedim. Şimdi emekler boşa gidecek herhalde. Bir de içindeki bilgiler çok önemli olunca bazen böyle cihazlarda aksilikler meydana geliyor. İşlemcinin etrafını elimden geldiği kadar epoksiyi temizliyorum. İnce bir cımbız yardımıyla veya spatula yardımıyla. Epoksiyi sıfıra indirirsek çok iyi olur. Etrafındaki parçalar, bacakları kalkma yapmaz. Kendime metal bir plaka ayarladım. Eyvah, işte burada gördünüz, işlemcinin kenarına minik bir çizik attım. <laughs> Orada eyvah dedim. Kenardaki sacı kesiyorum. Alanı biraz genişletmek için. Çünkü bu sacın altında da minik parçalar var. Şimdi epoksiyi temizlerken onların da uçmasını istemiyorum. Evet, şu an görüyorsunuz. Yani riski minimize yapmaya çalışıyorum. Çünkü büyük emek var. Ben burada hızlandırmış vaziyette size izletiyorum ama yaklaşık 1,5 saat 2 saate süren bir işlem bu.
Diğer taraftan da sacı kesiyorum. Normalde sacı tek taraftan kessem bana yeterli ama çift taraftan niye kesiyorum? Entegrenin önü ve arka tarafından. Temizlerken altına çapak kaçmış mı kaçmamış mı daha rahat görüyorum. Evet, şu an gördünüz. Mesela fırçayı çift yönlü vurduğumda oradaki demir çapaklarını, pislikleri dışarı atabiliyorum. Amacım bu. Tertemiz yaptım. Şimdi yaklaşık 340 derece ısıyla entegrenin altına girmeye çalışıyorum. Acelem yok. Görüyorsunuz diğer tarafta da demir metal bir plaka kullanıyorum. Isı UFS'nin üzerine gitmesin diye işlemciyi kaldırdım. Bundan sonraki işlem altını temizlemek. Ağır ağır ilerleyeceğim. Hem entegrenin altına baskı devreye zarar vermemek için hem de yollara zarar vermemek için yavaş yavaş ilerliyorum. Havyamı fazla bastırmamaya dikkat ediyorum. Çünkü burada kopacak olan bir tane bacak yol bile çok çok önemli. Elimden geldiği kadar işimi kusursuz yapmaya çalışıyorum. Piyasada bu tür veri kurtarma operasyonlarında şimdi diyelim ki müşteri içindekilerinin çok çok önemli olduğunu söyledi. Maalesef karşılaştığım bazı fırsatçı insanlar var, meslektaşlarımız. Yani kimsenin yaptığı işi eleştirmek istemiyorum. Yanlış anlamayın. 3 liralık işe bu sefer 5 lira istiyorlar. İçindeki veriler çok önemli diye. Bunu yapmayın abi. Hakkınız neyse onu alın. Sonuçta o adam elinize düşmüş diye bu adamın canını almaya hakkınız yok. Hakkınız neyse onu alın. Bunu söylememin sebebi birkaç defa karşılaştım tatsız durumlar. Sonra biz tamircilerin, teknik servislerin adı çıkıyor. Bunu yapmayın abi. İşlemcinin altını şu an temizliyorum. Bayağı temizledim. Bitmek üzere. Buradaki temizlik bittikten sonra orada kaldırmış olduğum bir tane kondansatör var minik. Evet, şu an havyayla onu yerine geri taktım. O bize lazım. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama sonuçta mühendis onu oraya koyduysa mutlaka bir görevi vardır. Belki cihaza reset attıracaktı, belki başka bir şey. Malzemeyi yerine takıyorum. İşlemciye geçtim. Şimdi işlemciyi kalıplayacağım.
İşlemciyi kalıplarken üzerine hafiften sıvı lehim koyuyorum. Tatlı bir ısıyla spatula ile epoksiyi temizliyorum. Epoksi temizlenirken aynı zamanda da sıvı lehim bacaklara parlaklık veriyor. Daha güzel bir bacak çıkıyor ortaya. Entegrenin üzerinde sıyırırken aynı zamanda havyayla fazla baskı uygulamıyorum. Yani her şey minimum. Burada hafiften fazla bir baskı uygulasam veya lehim sıyırma teliyle işlem yaparken hafiften baskı uygulasam 2-3 tane bacak birbirine girebiliyor. Yani zemini çizebiliyoruz. Bu sefer farklı işlem yapmamız gerekiyor. Gerek yok. Kalıbı mıknatıslı kalıp tutacağın üzerine koydum. Mıknatıslı olduğu için, manyetik olduğu için beni yormuyor. Çok güzel bir iş çıkarıyor. Hazırlamış olduğum sıvı lehimi üzerine sürüyorum. Aynı bir şey gibi, inşaat ustası duvara sıva yaparken onun gibi düşünün. Eksik bacak kalmaması gerekiyor. Tatlı bir ısıyla ısıtıyorum. Yüksek ısı vermiyorum. Yüksek ısı verdiğimde bu kalıp kalkma yapıyor. Şimdi tıraşlıyorum. Neşterle tıraşladım. Eksik bacak var mı yok mu, tekrar kafama yatacak mı yatmayacak mı mikroskopla tekrar tekrar bakıyorum. Yine tıraşlıyorum. Kafama yatmazsa yine işlem yapıyorum. Şu anda tek seferde olduğu gibi tertemiz çıktı. Evet. Arasındaki minik çapakları alıyorum. Lehim çapaklarını. Bunlar olmamalı. Burada mikronluk bir hata olmamalı. Pastayı sürdüm. Şimdi ısı verdikten sonra bacaklar fabrikasyon hale gelecek. Yuvarlak olacak. Evet, görüyorsunuz. Bir tane bacak yakaladım. Evet. Bu bacak lehim tutmamış. Buna dışarıdan hazırlayacağım. Boncuk lehim takacağım. Burası çok hassas. Evet, oradan bir tane minik lehim tanesi ayarladım. Entegreyi uçurmadan, diğer bacaklara değmeden bunu oraya taktım. Evet, şu anda tertemiz oldu. Tekrar kalıplamak yerine oraya bir tane bacak yaptım. Çok güzel oldu. Entegre fabrikasyon hale geldi.
Biraz önce zeminde bir şey dikkatimi çekti. Evet, şurada birkaç tane bacak birbirine girmiş. Onları board boyasıyla boyuyorum. Kısa devre yapmasın diye ve entegreyi taktığımda o bacaklar birbirine girmesin diye. Mor ışıkla donduruyorum sıvıyı. Şu an çok özeniyorum çünkü elimdeki iş çok önemli bir iş. İşin maddiyatında falan değilim. İçindeki verileri kurtarmak amacım. Evet, şu an kimyasal dondu. Son temizliklerimi yaptım. İşlemcinin yönünü kontrol edip yerine takacağım. Pasta sürüyorum abartmadan. Bu şırınga pasta dediğim gibi entegreyi yerine oturturken köpürme yapmıyor. Yapmadığı için de entegre çok güzel oturuyor yerine. Bunu ısrarla tavsiye ederim. Şu an işlemciyi oturttum. Aynı zamanda da UFS çipin üzerine metal bir sacla kapattım, görüyorsunuz. UFS ısı almasın diye. Çünkü oraya ısı gelirse beni ekstra uğraştırabilir. İşlemciyi taktım. Son temizliklerimi yapıyorum. Anakartı soğutuyorum. Şu an deneme aşamasına geldi. İşte burada yapmış olduğumuz emeklerin karşılığını alabilecek miyiz? O an geldi. Anakartı yerine oturttum. On off tuşuna bastım. Kalbim birkaç saniye hızlı attı ve cihaz çalıştı. Şu an emin olun müşteri kadar ben de sevinmişimdir. Menü gelmesini bekliyorum. Menü geldi. Cihazımız çalıştı. Çok şükür. Şimdi entegrenin soğutucusunu falan sıkacağım. Koruma sacını üzerine kapatacağım. Fabrikasyon bir şekilde cihazı toplayacağım. Soğutucu koymazsak ne olur? İşlemci tekrar ısındığında tekrar bacaklar soğuk lehime düşebilir. Çünkü işlemciler ciddi ısılarla karşılaşabiliyor.
Cihazı kurtarmanın vermiş olduğu mutlulukla cihazı topluyorum titiz bir şekilde. Cihaz çalıştı. Müşterinin verileri kurtarıldı. Anıları, yaşantıları, telefon içindeki her şeyi. Belki çocuklarının fotoğrafları, belki vefat eden birinin fotoğrafları, bilemeyiz tabii ki. İçindeki veriler kurtarıldı. Amacımız buydu zaten. Geçmiş olsun. Dediğim gibi bu videoları çekmemin sebebi belki birilerine bir faydam olur. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkartmasın. Herkesin gönlüne göre versin. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. Şimdi cihazın son kontrollerini yapıp topluyorum. Vidalarını sıkıp müşterimize teslim edeceğiz. Burada büyük emek var. Herkese hayırlı işler olsun.